İsmail Yusuf Abba, Afrika'nın en kalabalık ülkesi Nijerya'nın Ankara Büyükelçisi Abba, göreve yeni başlamasına rağmen Türk tarihini çok iyi biliyor. Türk halkının sıcaklığına da hayran. Büyükelçi Abba, rezidansının kapılarını TRT Haber'e açtı.
Merhaba.
Merhaba.
How are you? You're welcome.
Fine, thanks.
Well, my expectations on being appointed ambassador to Turkey is that of great expectation.
Türkiye'ye çok büyük beklentilerle geldim. Özellikle Türkiye tarihiyle ilgili çok fazla şey duymuştum. Okuldayken bize Osmanlı İmparatorluğu'nun ne kadar muhteşem ve güçlü olduğunu öğretmişlerdi.
Because, of course, based on history, I've heard a lot about Turkey.
Türkiye'deki görevine başlayalı henüz 7 ay oldu. Bu kısa sürede Ankara'ya ve Türk kültürüne hemen alıştı.
İsmail Yusuf Abba, Batı Afrika'nın yükselen ülkesi Nijerya'nın Ankara Büyükelçisi. 34 yıldır diplomatlık yapan Büyükelçi Abba, Türkiye'den önce de onlarca yurtdışı görevinde yer aldı. Büyükelçi Abba rezidansının kapılarını TRT Haber'e açtı.
Of course, this is my family. After the ceremony, we...
Üç çocuk babası Abba hafta sonlarını genellikle ailesiyle televizyon izleyerek geçiriyor. Türk kültürünü yakından tanımak için Türk kanallarını da takip ediyor.
If you're in Turkey, you have to watch TRT World. Very important. It gives you... Actually, my first time in Turkey was in 2011.
Türkiye'ye ilk olarak 2011'de Nijerya Cumhurbaşkanı'nın delegasyonuyla geldim.
2011, the president of Nigeria visited Turkey on a state visit, and I was on that delegation.
2021'de geri geldiğimde özellikle altyapıda muazzam bir gelişme gördüm.
I was part of it.
Büyükelçi Abba'ya göre iki ülkenin kültürü arasında benzerlikler oldukça fazla.
The only thing that struck me most that is extraordinary in Turkey is the friendliness.
Beni tek şaşırtan şey Türklerdeki arkadaş canlılığı oldu. Türkiye'ye gelmeden önce böyle bir halkla karşılaşmamıştım.
Abba aynı zamanda tam bir fotoğraf tutkunu. Özellikle küçük oğluyla beraber ve Ankara'yı gezerek fotoğraf çekmeyi çok seviyor.
From 2002, when the present government of His Excellency President Erdogan came into office, he started an African policy.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2002'de iktidara geldiğinde bir Afrika politikası başlattı. Birçok alanda kalkınma yardımları sağladı. Afrika Birliği de Türkiye'ye çok özel bir yer verdi. Türkiye, Afrika'nın stratejik partneri oldu.
The African policy was meant to...
Büyükelçi Abba ilerleyen günlerde iki ülke arasında eğitim alanında yeni bir anlaşma imzalanacağını söyledi.
Bye-bye.
Bye bye.
Yeah, all right. Thank you for